Barış Atay Mengüllüoğlu, 1981 senesinde Almanya'da dünyaya geldi. Baba adı Seyfettin, anne adı ise Nihal'dir. 1999 yılına kadar yaşamını Antakya'da sürdürdü. Çukurova Üniversitesi Biyoloji bölümünü kazandı. Fakat tiyatroya olan ilgi ve sevgisi nedeniyle üniversitenin son yılında okulu terk etti. Bu amaçla İstanbul'a gitti ve Yeditepe Üniversitesi Tiyatro Bölümü sınavlarına girdi. Sınavda başarılı olan Atay, Yeditepe Üniversitesi Tiyatro Bölümünden mezun oldu. 2011 senesinde Kadir Has Üniversitesi'nde Sinema TV alanında yüksek lisansına başladı. Kadıköy Emek Tiyatrosu'nun ve Barikat Film'in kurucularından oldu. Birçok profesyonel tiyatro oyununda, TV dizisinde ve sinema filminde rol aldı. Atay, Hacı ve Şöhret adlı dizilerde rol aldı. Daha sonra Kavuk ve Zincirbozan adlı filmlerde oynadı. Arka Sıradakiler dizisinde oynadığı Saffet karakteriyle sinema severlerin dikkatini çekti. Eksik ve Aden isimli iki sinema filminde yönetmenlik yaptı. Oyuncular Sendikası'nın kurucu üyelerindendir. 22 Kasım 2013'te Red Hack soruşturması nedeniyle polis tarafından gözaltına alındı. Atay, 3 gün sonra serbest bırakıldı. Yapılan 2018 tarihli Türkiye genel seçimlerinde Halkların Demokratik Partisi'nden milletvekili adayı oldu. 24 Haziran 2018 tarihli seçim sonuçlarına göre Hatay Milletvekili olarak TBMM'ye girdi. 11 Ekim 2018 tarihinde ise HDP'den Türkiye İşçi Partisi'ne geçti. TİP kurucu meclis üyeliği yaptı. TİP Genel Başkan Yardımcılığı görevinde bulundu. Atay, İstanbul Kadıköy'de kimliği belirsiz kişilerin saldırısına uğramıştı. Tedavi için Haydarpaşa Numune Hastanesi'ne kaldırılmıştı. 8 Mart 2013 tarihinde Beste Sultan Kasapoğulları ile evlenen Atay, bir çocuk babasıdır.